Evet, herkes çanta başlangıcını çok sormuş. Çanta başlangıcında ilk başta kestiğim ipleri bu alttaki sapa doluyorum. Normal makrome düğümü atıyorum. Ondan sonra bu yanlardan boşluk bırakıp, yanlardaki ipleri bırakıp bu sıraya bir sıra kare düğüm dik örüyorum. Bir sıra kare düğüm yaptıktan sonra diğer kestiğim ipi normal birleştirip, uçlarını birleştirip şu hale getiriyorum ve nasıl ipler birbirine eklenir onu göstereceğim. Bunu böyle yanına koyduk. Şu şekilde. Sonra buradaki iple normal kare düğüm atıyorum. Sıkıyorum. Evet, kare düğümümüz oldu. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Göstereyim. Kare düğümümüz oldu. Diğer iple de şu köşeye yapacağım. Şuraya. Şimdi onu da göstereyim. Uzaklaştıralım. Evet, diğer ipimi ekleyeceğim. Normal iç taraftan kare düğümümü yapıyorum.
Şimdi burada bir püf nokta var. Eğer ki şuradaki şekli görüyorsunuz değil mi? Bir çıkıntı var ve bu çıkıntı çantaların yanlarından şu şekilde çapraz gittiği için çok hoş duruyor. O yüzden bu çıkıntının olması için diyelim ki sağ taraftan yapıyorsanız her zaman ilk başlangıcı kare düğümün ilk öne atımını her zaman çantanın iç tarafından, iç tarafındaki yönden yapacaksınız. Ee, eğer ki iç tarafından yaparsanız kare düğümü başlarsanız bu yanlardaki bombeler, şöyle göstereyim, şöyle yanlardaki bombeler meydana çıkacaktır. Şimdi ikinci sıra kare düğümümüzü ördük. Bir alt sıraya geçtiğimizde bu ipimizi şu ipin, bu ipin altına monte edeceğiz. Yani şu ipin hemen yanına ekleyeceğiz. Kare düğümümüzü atıyoruz. Şu şekilde göstereyim. İlk ipimizi ekledik. İkinci sıradaki. Şimdi diğer ipimizi ekleyeceğiz. Şimdi diğer ipimizi ekliyoruz. Bu ipi bunun yanına koyduktan sonra normal bir kare düğüm atıyoruz. Evet. İkinci ipimizi de ekledik.